Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlerle beraber krep yapacağız. Şöyle bakın, çok güzel, incecik oldu. Ölçüyü bu ölçüde yaparsanız harika oluyor. Mutlaka tavsiye ederim. Şimdi tarifimize geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar, karıştırma kasemin içine üç buçuk bardak süt koydum. Siz istediğiniz kadar süt, istediğiniz kadar su karışık da koyabilirsiniz. Şimdi üç buçuk bardak sütün içine üç tane yumurta ilave ediyorum. Şöyle bir çırpıyorum. Zaten çırpıldıkça içine karışacak iyice. Bunun içine üç yemek kaşığı sıvı yağ dökeceğim. Şimdi unumu ilave edeceğim. Ee, üç su bardağı da un ilave ediyorum. Bardak ölçüm iki yüz miligramlıklardan. Şöyle birazını ilave ettim. Tuzumu da ilave edeyim. Şöyle bir tatlı kaşığı silme olacak şekilde tuzumu da ilave ettim. Kalan unumu da ilave ediyorum. Bütün malzemeyi iyice çırpacağım. Evet arkadaşlar, bakın şöyle akışkan bir hamur olacak. Ee, kekten daha cıvık olacak. Şöyle bakın, koyu bir ayran gibi. Şöyle. Şimdi pişirmeye geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar tavamı e, ocağıma aldım ve ısındı. Şimdi şöyle fırça ile de sıvı yağ sürüyorum tavamın her yerine.
Şöyle harcımdan alıyorum. Harcı mutlaka her defasında karıştıralım, dibine çökmesin. Şimdi bir kepçe dolusu hamurumu alıyorum ve şöyle çevire çevire her tarafına yayılmasını sağlıyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi alt tarafının kızarmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş kızarmaya başladı. Şöyle bakıyorum. Evet. Tamamen alt tarafı bakın hareket edebiliyor. Şimdi alt üst edeceğim. Diğer tarafını da kızartacağım. Bu şekilde çevire çevire kızartırsanız daha güzel her tarafı da kızarıyor. İlk döktüğümüzde yapıştığı için bu şekilde kızartamıyoruz ama e, alt üst ettiğimizde güzel kızarıyor bakın. Şöyle çevirip size diğer tarafı da göstereceğim tekrar. Bakın her tarafı da çok güzel kızardı. Şimdi bunu alıyorum. Tekrar arkadaşlar tavamı yağlıyorum. Aynı işlemi yapıyorum. Tavamın her tarafına yağ sürdüm. Bir kepçe şöyle karışımdan aldım.
Evet arkadaşlar, bütün hepsini bu şekilde pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, kreplerim pişti. Şöyle bakın, çok güzel. Kenarları da her yeri de incecik oldu. Şöyle. Evet arkadaşlar. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda, yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.